Raya değerli kutsal kardeşlerim, Raya öz kardeşlik kodları. Bu videomuz Axoy Ra Bilgelik Disiplini Omeganova Yansıma Bütünlüğü olarak düzenlemiş olduğumuz konferansımıza çağrı bildirgesidir. Konferansımız 18 Aralık 2024 tarihinde İzmir K Otel'de yapılacaktır. Konferansımıza katılımlar ücretsizdir. Ancak rezervasyon gerekmektedir. Rezervasyon için gerekli olan bilgiler video ekinde de belirtilecektir. Biliyorsunuz, kendini bilen Rabbini bilir. İlahi hiyerarşinin kendini bildirme olgusudur bu. Ve Aksoyra'nın yani Allah'ın arzusudur. Kendini tanıma ve bilme insanda nasıl bir olgu yaratacak? Bu olguların yaşanması ile alakalı tüm kayıtlar nerededir? İnsanın beyin yapısı metafiziki olarak nasıldır? Nelere kadirdir? Zaman kilitlilik kodlarının sonsuzluğa açılımı nasıl olacaktır? Bu soruların cevapları bütün zerrelerden ben olduğunun bilincini, yaşama olgusunu uyandıracaktır. Varlığı var eden Axoy Ra'dır. Ancak varlığı yaratan varlığın kendisidir. İşte Axoy Ra bilgelik öğretisi kendini kendinde kendinden yaratmanın farkındalığını ve teknolojisini anlatmaktadır. Sizlerin fiziken konferansımızda bulunmanız bu bilgilerin enerjisiyle ve ilahi hiyerarşinin tasarruflarıyla buluşmanızı sağlayacaktır. Konferansımıza nasıl ulaşacağınızı bildiren afişi paylaşmak istiyorum sizlerle. Evet, konferansımız K Otel'de yapılacaktır. 18 Aralık 2024 tarih ve saat 19'da. Rezervasyon için 0541 303 0373 veya omeganova2024@gmail.com adresinden rezervasyonları yaptırabilirsiniz. Evet kardeşlerim. Aksoyra'nın aşkına dayalı olarak evrenlerin oluşu, yaratılışı ve sırları ile buluşmak üzere sizleri aramızda görmek isteriz. Sevgi ve saygılarımızla. Ray.